IDEF 2025'teki gezimize devam ediyoruz. Bu sefer gördüğünüz gibi BMC standındayız. Gerçekten büyük de bir standları var. Ve burada da Zeybek ürün ailesi bizim dikkatimizi çekiyor. Hemen arkamda gördüğünüz bakın 8x8 zırhlı tank taşıyıcı gerçekten etkileyici görünüyor. Böyle baktığımızda tabii bu bir aile, yani sadece bir tank taşıyıcı olarak tasarlanmamış. Aynı zamanda arkada da gördüğünüz gibi birçok seçenek var karşımıza çıkıyor. BMC'nin standında bu BMC Power tarafından üretilen iki farklı yerli ve milli motorla sergileniyor. Ve tabii ki bu Zeybek'te neden bahsedebiliriz? 5 ton taktik tekerlekli olarak 3 farklı konfigürasyonla geliyor Zeybek araç ailesi. 8x8 demiştim. Ve bu konfigürasyona modern muharebe ortamının ihtiyaçlarına yanıt vermek üzere geliştirilmiş. Yine maksimum güvenlik sağlama, etkin kurtarma için de kullanılıyor. Sahada hasar gören araçlara anında müdahale etme şansı veriyor böylece. Yine arıza araçları da hızlı bir şekilde çatışma bölgesinden çıkartabilmek için de tasarlanmış. Ki görüyorsunuz arkasında Altay tankını taşıyor şu an. Bunu da taşıyabilecek şekilde geliştirdiğini düşünürsek işte zırhlı tank taşıyıcı araç olarak da karşımıza çıkıyor. Altay tankı olmak üzere TSK envanterindeki M60, Leopard fırtına obüsü, ZMA ve ZPT benzeri her türlü askeri aracın güvenli ve etkin şekilde taşınması amacıyla tasarlanmış. Yüksek taşıma kapasitesi var, dayanıklı şasisi ve sürüş kabiliyeti de epey bir dikkat çekiliyor bu aracın. Zeybek tabii 5 ton taktik tekerlekli olduğu için zorlu arazi ve iklim koşullarında da yüksek hareket kabiliyeti ve görev esnekliği sunmak üzere geliştirilmiş. Tabii ki bu zorlu ortamlarda ordunun lojistik destek ihtiyacını giderecek şekilde de kullanılabiliyor. Burada gördüğünüz demin de söylediğim gibi aslında tank taşıyıcı ama hemen arkada 4x4 zırhlı yük ve personel taşıyıcı araç da Turan'ı görebiliyorsunuz. Ama bunları da işte destek verebilecek şekilde tasarlanmış. Bu arada hemen sağımızda da sevgili Tunağan'dan da rica ediyorum. İşte bir taraftan obüs de bakın burada. Fırtına obüsü, yeni nesil T-155 obüs karşımızda, çok bildiğimiz bir dönem çokça konuşulan, teknoloji transferiyle Türkiye'de de üretilen gerçekten bir dönemin imza ürünlerinden bir tanesi, imza savunma sanayi ürünlerinden bir tanesi diyebiliriz. Bunu da taşıyabiliyor ama şimdi bu tarafa geldiğimizde Zeybek'in başka neler yaptığını da görebiliyoruz. Bu arada yerli motoru da gördük az önce bahsettiğimiz Azra. Bunu da sergiliyorlar BMC'nin standında. Arka tarafta Turan'ı görüyoruz. Turan zırhlı yük ve personel taşıyıcı olarak ZPT olarak görüyoruz. Bu da yine burada sergilenenler. Ve Zeybek'e tekrar gelirsek Zeybek'te bu da 4x4 Zeybek mesela 5 ton kapasiteli, yine oldukça yine zor alanlarda taşıma kapasitesi olarak, zorlu koşullarda taşıma kapasitesi olarak sunmuş. Fakat hemen arkamızda bir tane daha görüyoruz. Bir başka Zeybek görüyoruz. Bu da yine bu da 8x8 fakat farklı amaç için tasarlanmış. Demin tank taşıyıcı olarak görmüştük. Şimdi ise zırhlı yük olarak da taşıyıcı olarak da görebiliyoruz.
Ve arka tarafta da BMC standında yine gelirseniz eğer, gelemediniz diyelim, biz size anlatmış olalım. Arka tarafta da ALTUĞ 8x8 tank avcısını göreceğiz. İsterseniz bir hemen gelin onu da size gösterelim. Yine aslına bakarsanız oldukça yoğun bir ilgi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Fuarda çok yoğun ilgi var ama gördüğünüz gibi BMC standına da yoğun bir ilgi var. Hemen karşımızda FNSS daha önce çeşitli seferler anlattığımız Pars Alfa 8x8'i görüyoruz. Ve burada bazı başka ürünleri de var yine FNSS'nin de. Fakat biz Altay için konuşmaya devam edersek Fırtına Obüsü'nden bahsetmiştik. Bakın burada da ALTUĞ 8x8 105 mm kuleli versiyonu gerçekten etkileyici bir araç ve bakın burada da sergileniyor da. Yine hareket kabiliyeti oldukça üstün. Ve bir detay dikkatimizi çekiyor. Bakın kulede 105 mm kulenin üstünde Leonardo detayı dikkatinizi çekebilir. Leonardo'yu nereden hatırlıyoruz derseniz eğer, Baykar'ın ortaklık anlaşması imzaladığı o havacılık şirketi olarak daha çok bilinen ama işte yine arkada mesela 35 mm kuleli var. Kuleli olan versiyonu var. Altuğ'un tank avcısı olarak adlandırılıyor. BMC'nin standında da gene aslına bakarsanız çok sayıda dikkat çekici yeni ürün var ve ilgiye de bakarsak Türkiye'nin bu alanda iyi iş yaptığının göstergelerinden bir tanesi uluslararası ilgi. Şu an tabii biz aslında ikinci günündeyiz fuarın. Dolayısıyla burada şu an önceki gün daha kritik isimlerin olabileceğini düşünebiliriz. Fakat bugün de bu kalabalık, bu ilgi bana göre işi doğru yaptığımızın göstergelerinden bir tanesi. Biz tabii teknoloji fuarlarını anlatıyorduk daha önce. Ama bakın bugün bile burada bu etkiyi, bu ilgiyi görebiliyoruz. Oldukça heyecan verici diyebiliriz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.